Ben Onur. Bugün sizlere e, Facebook beğen, fotoğraf beğeni hilesi, takipçi hilesi, arkadaş hilesi, sayfa beğendirme hilesi nasıl olur onu göstereceğim. E, ilk önce Face'imize giriyoruz. Şöyle gireyim. Sonra Google'ı açıyoruz. Like Me linki videonun altında vereceğim. E, bu siteye giriyoruz. E, ben siz ilk başta açtığınız için buraya tıklayacaksınız üsttekine. Sonra burada reklamı geç diyeceksiniz. Önünüze bu sayfa açılmayacak sizin. Ee, başka bir tane sayfa açılacak. Oradaki çıkan e, reklama, şey, say sayfaya, uygulamaya izin vereceksiniz. Sonra o sekmeyi kapatacaksınız. Sonra buraya alttaki, alttakine tıklayacaksınız. Burada da beş saniye bekliyorsunuz. Reklamı geç diyorsunuz. Sonra e, buradaki şeyi U R L adresini kopyalıyorsunuz. Burayı kapatabiliriz. Bu buradaki çubuğa yapıştırıyorsunuz. Giriş diyoruz. E, bu yaptığımızda resim de beğendirilebiliyor, durum da beğendirilebiliyor, e, yorum da beğendirilebiliyor. E, yorum beğendirmeyi başka bir videoda göstereceğim. Şimdi resim beğendirme. Buradan resim beğendirmeye basıyorsunuz. Mesela buradan birini beğendireyim. Öğretmenin yazdığı bir görüş vardı. Otomobillere olan ilgili derslerde göster diye. Ben onu beğendireceğim. Evet. Burada seçiyorsunuz böyle. Beğene basıyorsunuz. Burada bekliyorsunuz. Seçebilirsiniz. Bu arada beni sosyal medya hesabımdan da takip edebilirsiniz. Bakın beğeniler geliyor. Gördüğünüz gibi. Bir yapışta ortalama yirmi dokuz otuz tane falan geliyor. İsterseniz bakalım. Gördüğünüz gibi e, bu fotoğrafın önceden yirmi beş tane mi? yirmi tane mi? O civarda bir beğenisi vardı.
Şimdi elliye çıktı. Gördüğünüz gibi e, eğer yaptığınız beğeni işlemini e, beğeninizi beğenmezseniz, fazla gelmediyse aynı işlemi birkaç kez daha tekrarlayıp istediğiniz sonuçları elde edebilirsiniz. Ama bir yapışta ortalama otuz küsür beğeni yapıyor. Hadi benden bu kadar, bu kadar selametle.